Sus lan!
Olamaz la.
Özdemir! Ben şimdi tekrar sen ne oldu ha?
Tamam yeter. Tamam bensin tamam.
Şeytan!
Sen şeytan. Ben mi şeytan?
Sen yarın Go Club, sen bugün akıl sıfır, sen e, bugün kabın açık. Neden? Özdemir!
<laughs> Tamam kapatın gel.
Çat göz kapat!
<laughs>
Sen ne oldu bugün ha? Alo polis!
Help help Özdemir help.
Özdemir bugün çok zor. Kabın açık. Yarın Go Club. Yes.
Ben spor artık spor. <laughs>
Sen ne oldu?
Ne ne oldu?
Me no, me, e, me, me no love you iskelet, me love you karpuz.